Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanımız Sayın Arif Demirören Beyefendi'yi davet ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Teşkilatları Başkanı Arif Demirören konuşma yapmak üzere kürsüye geldi.
Hürmetli dava arkadaşlarım, milli sevdamızla çıktığımız kutlu yolumuzda yollarımızın birleştiği yeni bir şölende birlikte bir ve iri olmanın heyecanı ve coşkusu ile hepinizi şahsım ve teşkilatlarımız adına yürekten selamlıyorum. Ülkemiz son dönemde mevcut iktidarın teslimiyet ve acziyet içerisindeki tutumları neticesinde her zamankinden daha kara bir tablo içerisine girmiştir. Ülkemiz ekonomik ve sosyal buhran içerisinde itilmiş, milletimizin çektiği maddi sıkıntılar had safhaya gelmiş ve milletimiz manevi buhran ve ahlak erozyonu içerisine yuvarlanan bir toplum haline getirilmiştir.
Tarihte batan ve yıkılan devletlerin hiçbirisi parasızlıktan yıkılmamıştır. Sadece manevi çöküntü ve ahlaksızlıktan yıkılmışlardır. Bu gerçek ortadayken idaredeki acziyet, teslimiyet ve otorite zafiyetiyle devlet ve millet düşmanları fesat hareketleri rahat faaliyet imkanı bulmuşken özelleştirme adı altında büyük sanayi tesislerimiz, stratejik kuruluşlarımız haraç mezat satılırken yabancıya toprak satışının önü açılmış ve ülke toprakları karış karış elden giderken milyonlarca vatan evladımız yoksul, işsiz ve umutsuz olarak yaşam mücadelesi verirken köylümüz, çiftçimiz açlık ve yoksulluğa tam anlamıyla mahkum edilmişken yabancı malların marketi haline gelen ülkemizde esnafımız ve imalatçımız ezilmişken gelirini tamamen çalıştığı kurumlara bağlayan işimiz, memurumuz yoksullaşmışken, her gün canlar giderken, her gün yeni bir şehit haberiyle analar ağlar, ocaklar sönerken, teröristi, gaspçısı, tinercisi, misyoneri, haini cesaretle ve de şiddetle ülkemizde hakimiyet kurarken artık durma zamanı değil, harekete geçme zamanıdır.